Günahkar müminlerin azabı daha mı az olacak? Günahkar müminler cehennemin birinci tabakasında olacaklarsa ve kafirler sonraki tabakalarda olacaklarsa ve cehennemde en hafif ceza gören kişi tabanlarına ateş değip beyni kaynayan bir kafirse, o halde günahkar müminlerin azabı daha mı az olacaktır? Evet, günahından dolayı cehenneme giren müminlerin azabı daha hafif olacak. İyi kötü herkes cehenneme girer diye bir ifade var ve bu ifade yanlıştır. Zira doğrudan cennete giden bütün peygamberler başta olmak üzere pek çok evliyalar ve müminler vardır. Nitekim Meryem suresinin 71-72. ayetlerinde söz konusu ifade edilen ifadeyi bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıklamış ve vürud ile duhulün aynı şey olmadığına dikkat çekmiştir. Herkesin cehennemi görmesi, oraya gireceği veya orada yanacağı anlamına değildir. Sırat Köprüsü cehennem üzerinde kurulu bulunduğu için oradan geçmek zorunluluğu vardır. Sizden hiç kimse yoktur ki cehenneme varmasın. Bu Rabbinin katında kesinleşmiş bir hükümdür. Sonra Allah'ı sayıp günahlardan sakınan takva sahiplerini kurtaracak, zalimleri ise diz üstü çökmüş vaziyette orada bırakacağız. Meryem 71-72. mealindeki ayetlerde bu gerçeğe vurgu yapılmıştır. Sahih hadiste mümin olarak cehenneme gidenlerin de olacağı ve cezalarından sonra cennete konulacağına dair ifadeler vardır. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.